Yok ya, Ankara'da her yerde oturulmaz.
Ben
Bu Mamak tarafı falan kötü.
yalanını aldan artık sus artık.
Şu arabayı bir işte çıkartırsana ya.
Adımda.
Hiç aldığımızdan beri yıkanmadı.
Oo. Merhaba arkadaşlar, ben Ela. Bugün e, halam, yani uzun zamandır gelmiyorsunuz, bir gelirseniz iyi olun demişti. Biz de bu sayede halama bir sürpriz yapacağız. Şimdi geleceğimizden habersiz. Karapürçek midir neredir? Buraya geldik Ankara'da. Zaten Ankara'daydık. Biraz yirmi dört veya yirmi sekiz kilometre yol kat ettik. Arabamız şurada, annemler falan hazırlanıyor. İşte şimdi sürpriz başlasın. Gidince açacağım. Gidiyoruz. Şu ev halamların evi.
Kızlar çık. Allah sizi kahretmesin. Fırça yiyince geldiniz mi? Buyurun. Buyurun. Konuklarımız geldi de. He? Konuklarımız.
Kardeşim. Ne haber?
Ha o da normal şey zaten.
He? Ne yapıyorsun?
O farklı.
Lina gel sen de.
O ayrı.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi birader, sen ne yapıyorsun?
Gençleşmiş.
Ay
İkinizi de yerim ben ya. Çok tatlı değil mi şunlar? Tosuncuklar.
Dün otuz beş buçukuncu yaşıma girdim.
Otuz beş buçuk.
Evet, halamları sürprizimiz bu kadardı.
Kız gel bu benim boyuma yetişmiş.
Öyle. Hoşçakalın.
Tabii.